BiLira Medtronic maçı başladı. Gillette Kurumsal Ligi'nde ikinci gün mücadeleleri tüm hızıyla kaldığı yerden devam ediyor. İlk atış isabetli olmadı. Behiç kaçırdı. Şimdi Tarık tepede. Tarık'tan pas. Ozan. O mesafeli atış. Süre dolarken Ozan Abbas isabeti buldu. Medtronic beyaz formayla oyun alanında. Top kaybı, Ozan girdi araya. Uzaklardan bir deneme ancak sonuç gelmedi. Tarık yararlanamadı atıştan. Şimdi üç sayılık atış sağ forvetten isabetli olmadı. Savunma ribandı Tarık Yıldırım'da kaldı. Yararlanamıyor.
Şimdi içeriye adımladı. Turnike kaçtı. Ozan. İyi savunma o noktada. Ancak hücum süresi doldu. O noktada Ozan Egemen tepede var. Takımını öne taşımayı başarıyor Egemen, dört iki. Burada bir anda tereddütte kaldı Tunacan Mucuk. Bu arada Tunacan da iyi bir voleybol oyuncusu. Az voleybol maçında anlatmadım. Bunun da bilgisini vereyim. üç sayılık atış isabetli olmadı, savunma reboundı. O noktada Mehmet'te kaldı ancak top kaybı ardından Behiç'in yapmış olduğu hareket faul. İlk atış isabetli. Ozan Abbas çok efektif başladı mücadeleye. İkinci atış çok kısa kaldı ancak airball geldi. Top BiLira takımında. Beşte BiLira hücumu izleyeceğiz. Egemen Mehmet'le oynadı. Mehmet el üstünden atışı isabetli olmadı. Rebound mücadele. Ozan da kaldı. İlk atış kaçtı.
ikide bir ile o noktadan ayrılmayı başardı. Ozan Behiç. İyi pas içeriye. Top kaybının kıyısından döndü o noktada. Enes ardından skoru üretmeyi başardı. Çok dengeli bir mücadele izliyoruz bu bölüme kadar. Özellikle skor anlamında iki takım da çok dengeli, çok dengeli. Asla kazananın tahmin edilemeyeceği bir mücadeledeki ikinci günü maç. Medtronic ve bir yer alıyorlar. Gerçekten bu grup zor bir grup. Liderliği istiyorlar. Kim alacak? Hep birlikte göreceğiz bu maçın ardından. Açıkçası daha da netleşecek her şey ve hiç iyi savunma o noktada Behiç'e. Tarık girdi araya. Tarık Yıldırım tepede. Topuna müdahale var. Tarık akıl dolu pas. Tunacan Mucuk. Turnikeyi bırakıyor Tunacan. altı altı. Behiç'in pası Enes. İki sayılık bir atış. Çok uzak bir ikilik. sekiz altı. Tekrar öne geçmeyi başarıyor BiLira. Son iki hücumda takımlar boş dönmedi. Ozan Abbas'tan pas. Tunacan yine içeri. Adına Tunacan. Behiç. Şimdi top istedi o noktada Egemen Öztürk aldı. Birebir oynayacak, yardım savunması geldi. İyi kurtardı. Ardından Behiç'e asist geldi. Bir de faul var. Tunacan oltaya geldi. Basket faul. Tek atış Behiç'ten, hiç bekletmeden potaya topu yolladı ve üç sayılık hücum Behiç Bentürk'ten geliyor. BiLira adına.
Faul düdüğü geldi. Tarık Yıldırım İki serbest atış kullanacak. Şimdi Tunacan sol forvette bekledi, potaya bile bakmadı. Şimdi pasını aktardı. Daha güvendiği arkadaşı Ozan'la oynadı. Ancak Ozan atışından yararlanamıyor. Ve hiç on bir sekiz yakın bir mücadele. Zaten iki denk takım karşı karşıya geliyor demiştim. İçeriye drive Egemen'den düdük geliyor. Enes topla buluştuğu an Egemen'e yapılan hareket faul. Bir oyuncu değişikliği söz konusu. Emir Er Yılmaz oyunda. Egemen pasını aktardı Enes. Tekrar dışarı çıkardı Egemen. Müsait pozisyonda üç sayılık atışı isabetli. on dört sekiz.
on dört sekizlik skor. Moladan sonra yeniden birlikteyiz. Bakalım nasıl bir oyun planı, nasıl bir organizasyon izleyeceğiz. Medtronic'ten Ozan Abbas'ta top. Direkt potayı düşündü. Zor bir pozisyonda yeteneği sayesinde turnikeyle bitirmeyi başardı. Emir. Enes potalı atışında basketi buldu Tim Duncan. Yeniden fark altı. Moladan sonra iki ikilik eşitlik. Tunacan bu kez rahat turnikeledi. Turnikeyi çok rahat adımlıyor Tunacan Mucuk. Moladan sonra özellikle Medtronic hücumda hiç düşünmüyor. Çok daha rahat potaya özgüven. Ozan yine Enes yine orta mesafe. Enes, Tim Duncan. Fark yeniden altı sayı. Molaya nasıl gittiysek şu anda o durumdayız. altı sayılık fark devam ediyor. Tunacan üç sayılık atışını gönderdi. İsabeti buldu. on sekiz on beş. Tunacan Mucuk. Moladan sonra beş sayı Tunacan'dan. Fark üç sayı. üç kırk. Maçın sonuna kıran kırana bir son. Floater'dan atış isabetli olmadı. Emir kaçırdı. Rebound mücadelesinde top dışarıda. Tunacan da takım arkadaşlarını motive etmeye çalışıyor. Bu arada Mehmet Erbay oyunda tecrübeli isim. Ozan iyi savunma geldi ona Behiş'ten. Ozan pozisyonu zorladı. Tunacan potaya yöneldi. Tunacan'dan bir turnike daha. Turnike yarışmasına çevirdi olayı Tunacan. Farkı bire kadar indirdi. altı sayıdan bire kadar indi fark. Top Mehmet'te. Tunacan Mucuk, Kars, Mehmet Erbay, Tunacan düşünmeden gönderdi üçlüyü, atış kaçtı. Eğer bu girseydi momentumu tamamen Medtronic almış olacaktı. İki sayılık da üstünlüğü sağlamış olacaklardı ancak Tunacan atışından yararlanamadı.
Behiç. Mehmet orta mesafeli atışı, eli titremiyor Mehmet'in. İsabetli. Önceki maç baş kahramanlardan biriydi bu maç. Çok fazla ortalıkta yok Mehmet. Burada sorumluluk aldı ve basketi buldu. Ozan. Pasta hata var. Top kaybı. Behiç oyun hareketlendi. Son bir elli beş. Egemen. Tunacan onu karşılamış. Tekrar beş ekstra pas geldi Mehmet. Uzak ikilik. Kısa kaldı. Rebound Behiç'te. Bekleyin dedi, freni. Frene bastı. Vites küçülttü Behiç. Perdenin tersine hareket etti şimdi. Potaya yöneldi. Kendi reboundunu kovaladı ancak son müdahale Ozan'dan geldi. Bir kez daha şut saati on dört saniye olarak revize edildi. Behiç'in atışı, Egemen rebound kovaladı. Yeniden Behiç. Mehmet bu kez kaçırdı. Tunacan. Çok kritik hücum. Tekrar Tunacan. Kritik üçlük. İsabetli değil. Yine Tunacan'da kaldı top. Bu kez potaya bakmadı Tunacan. Ozan Abbas fake'ine cevap aldı. İkili oyun şansı. Panyalı atıştan yararlanamadı o noktada Tarık. Basket foul. Tunacan Mucuk. yirmi on dokuz. Beraberlik şansı. Özellikle son üç dakikadır öyle bir sorumluluk aldı ki. Ki bu maçta modern basketbola ait her şey var. Tempo yüksek, pace and spacing, had safha. Şimdi Tunacan zorladı pozisyonu, atışı isabetli olmadı. Hücum ribandı Tarık'ta kaldı ancak top çembere değmediği için Medtronic bu hücumdan boş döndü. Mola geliyor ardından. Bir sayılık farkla BiLira molaya önde gidiyor.
Bir sayı. Ve bir gözüm Tunacan'da, bakalım ne olacak. Şimdi aldı Tunacan. Yakın savunma var kendisine. Orta mesafeli atış. Tarık kaçtı. Tarık kaçtı. Foul lazım. Enes dışarı çıkardı Behiç. Gönderdi topu potaya. Maç bitti. BiLira kazandı. yirmi on skorla BiLira zor da olsa kazanmayı başarıyor ve galibiyetlerine bir yedisini daha ekliyor.
Ise yine aynı şekilde çekilişte devam ediyor. Son üç saniye Beşiktaş temsilci sadece.
Son